Tarikatuna as-sahba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Fefirru ilallah. Allah Azze ve Celle nereye kaçacaksınız diyor. Allah'a kaçacaksınız. Başka kaçacak yer yok. Dünyada da ahirette de aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin yolunda olan ona yönelir. Şimdi insanlar ne yapacaklarını şaşırmış. Oraya mı gideyim, buraya mı gideyim diye şey yapıyorlar, düşünüyorlar. Allah Azze ve Celle zaten göstermiş onu. Allah'a kaçın, Allah'a yönelin. Kaçacak yer yok başka. Men la melce'e minhu illa ileyh. Ondan başka kaçılacak yer yoktur. Ama sığınacak yer Allah Azze ve Celle'dir. Bu müminler için bir büyük bir müjdedir. Telaşa kapılsalar bile onların ümit hakiki yer var. Gidecekleri yerler Allah Azze ve Celle'nin rahmetidir, merhametidir, nimetidir, iyi güzelliğidir. Mümin için bunlar var. Mümin olmayan için fesat yapan, ortalığı ne yapar, kendi küfrünü başkasına bulaştırmak isteyen de onlara da şeytana gidebilirler. Şeytana sığınırlar. Şeytanla beraberlerdir. İnsanları yoldan çıkarıp imansız yapanlar, onların da cezaları da odur. Onlar hiçbir zaman korkudan, endişeden, üzüntüden kurtulamazlar. Kurtulacak olan Allah'a sığınan, Allah'ın izniyle kurtulur. Kalbi rahat olur, kendi rahat olur, huzur içinde olur. Onun için Allah Azze ve Celle'ye dua edip Allah'tan tevbe, mağfiret istemek, merhamet istemek müminin sığınacağı yerdir. En güzel yerdir. Başka Onun bunun lafına duyup yok şu böyle yaptı, yok şöyle olsaydı diye o mühim değil. Mühim olan sen kendini, nefsini terbiye etmen. Nefsini terbiye edersen yani kurtulursun, mutlu olursun. Allah Azze ve Celle'nin yolunda olursun. Allah seni kabul eder. Allah merhametine alır seni. En güzel yere girmiş olursun. Öteki türlü görüyoruz. Şeytanlar akıllanacağına daha fazla azıyor, daha beter oluyor. Onlara dinleyen de o da onlar gibi olur. Huzur kalmaz, korku olur, ümitsizlik olur. Allah yolunda olun ki dünyada da ahirette de selamete çıkarsınız. Allah hepimizi o yoldan ayırmasın inşallah. Yani yolda ötekilere de hidayet versin. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Ve minallah tevfik. El Fatiha.